Kız yavaş. Kaan abin uyuyor.
Döndü mü Kaan?
Döndü. Eniştem halletmiş. Bazı kurallarını çiğneyerek.
İyi ki döndün. Ben seni çok özledim.
Gel hadi gidelim. Otur Tasan. Efendim Zafoş.
Ha, Kaan'dan bir haber var mı?
Ha var var döndü.
Ya sen peki niye haber vermiyorsun Filiz? Ben burada meraktan ölüyorum.
Hala şoktayım, ondan olabilir mi acaba?
Kaan iyi mi Kaan?
Bulunmuş mu? İyi iyi de Aylin artık iflah olmaz.
O ne demek o?
Şimdi bu Ebru denen <laughs> para istiyordu ya. Meğer derdi başkaymış. Yekta'nın peşindeymiş.
Nasıl ya?
Bunlar dün gece birlikte tekneyle denize açılmışlar. Senin anlayacağın kadın almış Yekta'yı vermiş çocuğu.
Aylin biliyor mu Aylin?
Ay bilmez olur mu? Kendi elleriyle götürmüş kocasını. Bir de affedersin kapıda beklemiş. Ay neyse hadi ben kapatıyorum. Duru'yu okula götüreceğim. Bu İdil dadıdan hayır yok anam. Hadi öptüm bye.
Zafer abi, ne oldu? İyi misin?
Duru'yu alacağım Yekta'nın elinden. Artık Kaan da geldiğine göre beklememe gerek yok.
Aylin yine arada kalacak.
İstemezse kalmaz. Kendi bilir.